Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere Palmera C G dört yüz otuz motorlu tırpanın kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Hem kutuyu açıp hem özelliklerinden bahsedeyim kısaca. Makine kırk üç santimetre küp silindir hacmine sahip, sekiz kilo motorun toplam ağırlığı var. bir nokta yetmiş beş beygir gücünde, yirmi sekiz milim şap boru kalınlığı mevcut arkadaşlar. bir kilo yüz gramda yakıt deposu hacmi var. Bunu da buradan belirtelim. Bakalım kutu içeriğinden neler çıkıyor. Aslında video çekmemdeki sebep hem kutu içeriğini görmeniz, çünkü internette, e, satış yapan sitelerde birçoğunda farklı aksesuarlar verdiğini belirtiyorlar. Ama bizim bu bölgemizde satın alıp da bu belirtilen aksesuarların ya da hediyelerin gelmediğini fark etti birçok müşterimiz. Bunları da böyle değinelim arkadaşlar. Kutu içeriğini görün ki en azından ne ile karşılaşacağınızı, neler gelebileceğini bilin arkadaşlar. Hemen kutu içeriği bu şekilde. Bizi ilk karşılayan motorun askılı C G beş yüz yirmi modeline göre biraz daha e, basite kaçılmış bir yelek mevcut. Tabi bu da ekonomik olmasını sağlaması açısından. Misina kafa siperliği bu şekilde görüyorsunuz. Bıçağı üzerinde montajlı geliyor. Onu da birazdan takarken göstereceğiz. Buji anahtarı ve mont-, e, gövdeyi montajlamak için civatalar içerisinde alyan beş, alyan dört anahtarı mevcut. Poşetin görüyorsunuz içerisinde olan anahtarları. Misine kafası olarak Tekomek Tap, Tap N diye, e, şey olması lazım. Dur bakayım. İsmini unuttum ama Tekomek misine kafası var. Gayet başarılı bir marka arkadaşlar. Bunu belirtelim. Sol kabzemiz, bisiklet kolumuz daha doğrusu. Yakıt karışım bidonu, ama ben bu, e, yakıt karışım bidonlarını kullanımız, kullanılmasını tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü daha dayanıklı beş litrelik bidonlarda alıyorlar, e, satın alan arkadaşlar. Ve haliyle bidonda, daha büyük bidonda karışım yaparak işlerini daha çok kolay hale getiriyorlar. İçerisinden görüyorsunuz daire, pardon çok özür diliyorum. Üçlü bıçak çıkıyor. Yazıyı okuyayım derken ağzımdan daire çıktı. bir nokta dörde iki yüz elli beş bu çapından bahsediyor arkadaşlar. Maksimum speed devir on bin devir ki kafa olarak sekiz bin devire çıkıyor bu cihazlar. Daha sonra destek sacı, bunu da birazdan montajlarken göreceksiniz. Şöyle kullanım ve bakım kılavuzu diyor. Burada özelliklerinden bahsediyor. İşte buradan da anlayabilirsiniz. Kaç litre, kaç kilo, gördüğünüz gibi.
Starter'in montajın nasıl yapılacağına dair zannediyorsam bilgileri var. Yakıt sistemi bakımı, makinenin kullanımı, bunları muhakkak okuyun. Arıza giderme kılavuzu, nasıl bir arızayla e, nasıl başa çıkarsınız, onları yazıyor zannediyorsam. Birçok e, kullanım kitapçığında bu yazıyor mu bilmiyorum. İçini açtım, dikkatimi çekti açıkçası. Sen okuyor musunuz deseniz ben okumuyorum. Çünkü işimiz bu. Nasıl bir kullanımda nasıl bir arıza yapacağını çok rahat bulabiliyoruz. Daha sonra şimdi şap borusunu açacağım arkadaşlar. Biraz geri gelelim. Şu şekilde. Balata kovanı, şap borusu, bisiklet kol bağlantı kelepçesi, siperliğin bağlantı plastiği, bıçak somunları falan burada arkadaşlar pulları. Ben dışına çıkarttık. Buraya koyduk. Şimdi size tavsiye, bu tarz bir montajda ilk başta siperliği takın arkadaşlar. Şu şekilde getireceğim. Biraz kutu bize dar geldi. Yıldız tornavida var mı? dört tane yıldız tornavidayla, düz tornavidayla da yaparsınız da işiniz daha hızlı olması açısından yıldız tornavida kullanmanıza fayda var. Şöylece getiriyorsunuz. Anahtar kutunun içerisinde. Ha şey varmış zaten yıldız tornavida. Neyse bizimkini kullanalım. Kendi içerisindeki de düz tornavida değilmiş arkadaşlar. Genel olarak düz tornavida çıkıyor. O yüzden ezbere konuştum biraz. Yıldızmış. Neyse biz kendi anahtarımızı kullanacağız. Daha hızlı olsun gibisinden. Bahsettiğim gibi kullanım hataları yapmamanız için e, bu videoları çekiyoruz. Montajda hata yapan çok kişi oluyor. En azından izleyerek nasıl bir kurulum yapmanızı burada göreceksiniz. Şöyle aldık. Güzelce sıkın. Tornavidam da kaçırıyor arkadaşlar artık. Kullana kullana bozuldu herhalde içindeki misketleri. Bakayım. Ha, şu an tuttu. Tam o ana denk gelmiş herhalde. Bıçağın nasıl takıldığına dair bilgi vereceğim. Şuradaki kopyayı söküyorum. Kopyanın size bir faydası yok. Ben bu zamana kadar kaçıran kimseyi görmedim. Ama kopyayı sökmek için de şöyle ucundan ittirmeye çalışayım. Hatta şurasından. Heh. Şu kopyayı anahtarların içerisine atacağım.
Bunu bu şekilde açtık. Hatta bu anahtarını alalım. Şuradaki bahsetmek istediğim durum, içerisindeki anahtarla, ki ben buradaki kendi anahtarımla bıçağı takacağız ya. Şurada kilitleme delik var arkadaşlar. Bunu taktınız. Burası on dokuz anahtar, somun daha doğrusu. Ters diştir, sıkma yönüne doğru açılıyor. Somun bu şekilde. Buraya daha ilerleyen zamanda fiberli somun da alabilirsiniz. Yaylı rondele var. Bu bıçak alt pul ya da üst pul olarak adlandırılıyor. Aslında bana göre üst pul takarken bakıyoruz buna. Ama mantıkta üretici dilinde alt pul diye geçiyor. Cihaza ne takarsanız takın şu somun şey pulu arkadaşlar, kilitli pulu e, üzerine kullanmanız gerekiyor. Misine kafası taktığınızda bu olmasa da takılabiliyor ama gel gelin sökerken sökemiyorsunuz. Hemen bıçağın montajını şöyle göstereceğim. Hatta ve hatta misine kafasını açayım. İlkten onu bir takalım burada. Daha sonra bıçağı takacağım üzerine. O sebepten dolayı. Misine kafasını görüyorsunuz. Burada somunu var. Ters diş olduğu için oturtuyorsunuz. Ve şuradan kilitliyorsunuz. Gördünüz. El yordamıyla sıktığınız zaman işi bitiyor. Sökerken de bunu şu şekilde söktünüz. Bu bu şekilde çıkıyor. Daha sonra bıçağımızı takalım. Bıçağın tersi düzü yok. Ondan bahsedeyim. İster bu şekilde takın, ister bu şekilde. Daire testerelerde ters düz e, fark ediyor. Bunların her iki tarafı da ağız açılmış vaziyette. Hani köreldiği zaman diğer tarafını takabilirsiniz. Bu şekilde. Dilerseniz bileyleyebilirsiniz de. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus şu. Şuradaki merkezleme oturtuyorsunuz. Pulu takıyorsunuz. Yaylı rondele ve somunuzu takıyoruz arkadaşlar. Somun fiberli olmadığı için çok rahat yerine geçiyor. Bu şu an yeni olduğundan dolayı da daha rahat geçiyor. Ama zorluk çıkarmayacak size. Burada şöyle çevirdim. Şeyde kilitleme deliği orada denk geldiğinden dolayı kolay denk geldi. Yani işimiz kolaylaştı daha doğrusu. Burada bıçağı sıkarken arkadaşlar çok şöyle bolca sıkın. Boşta dönüyor yoksa düzgün sıkmazsanız bıçak kolların arasında. Şimdi Burayı hallettik. Bıçak kullanıyorken şuradaki yıldız tornavidalık civatayı söküp buradan tırnaklara basarak bunu aşağıya alıyorsunuz. Kullanım kolaylığı sağlaması için, çünkü bıçak diğer misine kafasının kalınlığına, et kalınlığına bakaraktan biraz daha aşağıda kaldığından bu yere sürtüyor. Sizi rahatsız ediyor kullanıyorken. Haliyle şu an e, benim bıçağı takmamdaki sebep her şey üzerinde olsun. Misine kafası zaten üzerine, bu pullar falan showroom'da dururken hani ekstra bir poşete gerek duymayalım gibisindendi. Siperliğin alt kısmını o yüzden sökmeyeceğim. Şu şekilde aldık. Makinenin montajını yapacağım. Makineyi de açalım şöyle. Şu misine kafasının ambalajı ve misine kafasının kutusunun içerisine attık. Askısını da kutu içerisine atacağım. Sadece kısa bir bilgilendirme yapayım burada da. Bakın arkadaşlar, Avrupa standartlarında tehlike anında motorla birlikte kaçamayacağınız için şurada kırmızı bir ip var. Bu ipi çektiğinizde bu parça aşağıya motorla birlikte iniyor. Motor üzerinize takılıyken ve kendi başınıza tüyebiliyorsunuz ortamdan. Arı saldırısı olabilir, yangın çıkabilir. Yangın çıkıp da vefat eden bir arkadaşı da, bunu da duyduk açıkçası. Allah rahmet eylesin. Geçtiğimiz zamanlarda. Onunla bahsedeyim. Şu parça haricen satılmıyor hiçbir firmada. O yüzden kaybetmeyin. Kimi müşteriler buraya klemens takıyor. Kimisi işte e, cırt kelepçe takıyor çıkmasın diye. Hemen üzerinden atarım kaçarım gibisinden. Ya, o da tavsiye edilir bir şey değil ama bu parçaya muhakkak dikkat edin. Yoksa yelek almanız gerekiyor. Bunu da içerisine attım. <coughs> Şöylece gösterelim. Şimdi buradaki dikkat etmeniz gereken ambalaj içerisinden çıkan vidaları kullanmanız. Hatta dur abi, bunu da koyalım şöyle. Bu civatalar buraya takılacak. Motorun sabitlenmesini bazı firmalar ya da bazı hırdavatçı arkadaşlar hani farklı gövdelerden kaynaklanmasından dolayı daha uzun vidalardan veriyorlardı daha öncelerden. Haliyle volantı kırdırabiliyor. Bunu da bilin arkadaşlar. Şöyle taktık. dört tane vidası var.
Elinizle çok rahat takabiliyorsunuz. Şöyle yan yatıracağım. Ya bu her zaman rahat takmanız anlamında değil. Şu an yeniyken rahat sökülüp takılır. Temiz olduğu için kendi anahtarıyla kurulmuş şekilde yapabilirsiniz. Mevcut içerisinden bu anahtarlar çıkıyor. Şöyle tutalım. Bunları güzelce sıkın ki titreşimden gevşemesin. O bıçağı takarken merkezleme göbeğe, yani göbeğe oturtturmadığın zaman motor bir balans yapar. Balans yaptığı zaman vuracağı, hasar vereceği nokta bu kısım ya da şu bağlantı noktası şuradan kırdırıyor. Bu herhangi marka, yani dünya markaları dahi olmuş olsa da zarar veriyor arkadaşlar. Balanslı kullanmayın makinenizi. Şimdi birçok arkadaş balans olarak hani nasıl bir balans olduğunu da düşünüyor olabilirler. Titreşim, motorun çok fazla titremesi sebebi de orada düzgün takılmaması, yani dairesel hareketin yanlış yapılıp titreşim oluşturması. Bu şekilde sıktım. Motoru da gövdeye sabitledik, pardon şaft borumuzu. Daha sonra şu şekilde biraz alacağım. Şimdi makine yeni olduğu için şöylece buraya oturtacağız ama alyan dört ile, ki sizin buradaki anahtarınız, bakın içerisinden çıkan anahtar oluyor. Ben daha biraz daha hızlı video uzamasın diye kendi anahtarımı kullanacağım. Gevşetiyorsunuz. Havalar soğuk. Mart ortasında kış görüyoruz arkadaşlar. Dışarısı karlı. Bugün de böyle bir video çekelim istedik. Artık ne zaman kar kalkar bilmiyorum. Uzun zamandır da Mart ayında kar bu bölgede görmemiştik arkadaşlar. Bunu da bu şekilde oturtuyorsunuz. Şöyle bakalım. Orta noktası, orta noktası, evet. İçerisinde bir kertik nokta var. Boşluk alüminyum üzerinde. Ona denk getiriyorsunuz. Şu gövdenin yapısı olarak bunlar düz olacak. doksan derece dersiniz yani. O. Ne çok eğik olacak ne kalkık. Usulü budur. Hemen sıkalım. Yoksa öbür türlü elinizde daha çok yük binecek bileğinize ve sağlık problemleri yaşamanıza sebep olacak. Bazı müşterileri görüyorum yani böyle düz getiriyor, el bu şekilde çalışıyor, olmaz.
Cihazdan hayır görmeniz için, verim alabilmeniz için bazı teknik verilere de ya da teknik detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki kendi kullanımınıza göre ayarlayabilirsiniz ama yanlış montaj yapıyorsunuz. O da sağlık açısından çok tehlikeli bir durum. Bu işlemi bu şekilde hallettik. Şimdi şuradaki gördüğünüz parçayı gördüğünüz üzere şurada iki tane vida var, görüyorsunuz. İsterseniz buradan da geçirebilirsiniz. Alyan beşlik şurası. Biraz ters kalacak size. Hemen alyan beş ile açalım. Ki sizin bahsettiğim gibi kendi içerisindeki anahtarla yapabilirsiniz. Montajı bu şekilde getiriyorsunuz. Takıyorsunuz. Atıyorum üç dört sene önce satın alınıp da hatalı montajdan dolayı kullanım konforunu, konforunu yitirmiş insanlar var. Onu da söyleyelim. Halen daha denk gelebiliyor. Cihazların kurulumunu düzgün yapın arkadaşlar. Güzelce sıktık. Bu kısım şöyle dönmesin muhabbetine şey yapıyor. Fayda sağlıyor. Şimdi bunu böyle getirdik. Şuradaki alyan beşik civatayı da söküyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Bu şekilde. Görünüyor mu arka oradan? Üstten çeksin. Neyse, sıkıntı yok. Buraya da sıktık. Ve kaldı burası arkadaşlar. Buradaki kelebek civata yardımıyla buranın dönmesini engelliyorsunuz. Olay tamamen bu şekilde. Bunu buradan geçirmemin sebebi hani size çalışma esnasında e, yeleğinize falan bir yere takılıp da çalışmanızı, çalışmanızı engellemesi. O yüzden oradan geçirdiğinizde biraz daha rahat bir çalışma yaparsınız. Cırtımızı da taktık. Yeleğimizi de buraya takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motoru montajladık. Gel hemen bir hava filtresinden falan bahsedelim. Şöyle dur, şu şekilde çevireyim ya da. Şurada alyan dört vida anahtar yardımıyla hava filtresini açıyorsunuz. Ve sık sık temizlemeniz gerekiyor. Şu şekilde çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle beyaz plastik karşılıyor. Bu renk de farklı olabilir. Bu malzeme hava filtresi arkadaşlar. Bunu benzinle sıkın bu şekilde. Benzin döküp ve sonra sabunu suyla yıkayın. Haliyle tertemiz sıkacak. Değiştirmenize gerek yok. Bunun tersi düzü var.
Dar kısmı üst tarafa kalıyor. Yoksa zaten şu vida deliği görünmez. Somun deliği. Gaz telimiz burada. Görüyorsunuz. Karbüratörümüz. Buji kepi. Şimdi hava filtresini takacağım. Kapağını daha doğrusu. Şu şekilde takıyoruz. Bunlara da yer verelim istedik. Sanırsam kurulum videosu pek yok. Geçen yıl C G beş yüz yirmi videosu paylaşmıştım. Ama onda bir e, başlık hatası yapmışız. O yüzden birçok kişi görmemiş. Çok az izlenmeye sahipti. Jikle kolu ilk çalıştırdığın zaman yukarıda, normal çalışıyorken aşağıda. Starter ipinin tutamacı, benzin deposu ve burada yakıt pompası var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yakıtı çekiyorsunuz, buradan fazlası geliyor falan. Her makine kurduğunuz zaman, açtığınız zaman şöyle bir vidalarını yoklayın. Tabii ki fabrikadan sıkılı geliyor ama siz gene de içiniz rahat etmesi için yoklamasını yapın. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım e, bu videom size fayda sağlar. En azından makinenin teknik bilgisi, nasıl kurulum yapıldığı, daha sonra e, kullanım açısından yani çalıştırmıyoruz, ayrı konu. Şimdi biz bunu kaldırıp vitrine koyacağız. E, satıldığı üzere çalışıyoruz ama o zaman da video çekmiyoruz. Ayrı bir konu. Teknik detaylarına yer vermek istedik. Kutu içerisinden neler çıkıyor bunlardan bahsetmek istedik. Umarım videomu beğenip kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.